Bugün Anneler Günü. İstanbul Fatih'te de Anneler Günü nedeniyle bir etkinlik düzenleniyor. Şimdi bir bağlantı yapacağız. Korhan Varol o etkinliği takip ediyor. Korhan, etkinliğe dair ayrıntılar nedir? Nasıl bir hazırlık var tam olarak orada?
Şimdi bugün Anneler Günü. Anneler evlerinde dışarı çıkamıyorlar. E, Anneler Günü'nü kutlamak lazım. Fatih Belediyesi de Anneler Günü'nü annelerin ayağında kutluyor. Nasıl kutluyor? Cumhur Çatkaya göstersin. Sepetler sarkıtıldı ve o sarkıtılan sepetlere annelere çiçekler veriliyor. E, bir de küçük ayna hazırlamışlar. Aynalar veriyor. E, böyle bir organizasyon var. Çok renkli olduğunu söyleyebiliriz. Burası İstanbul Fatih Koca Mustafa Paşa. Karagümrük'te de benzer etkinlik var. Arkada klasik otomobiller var, birazdan göstereceğiz. O otomobillerde bir orkestra var. Orkestra canlı söylüyor ve anneler pencerelere çıkıyor. Görevliler çiçekleri sarkıtılan sepetlere koyuyor. Dediğimiz gibi bir çiçek, bir de ayna. Ufak hediyeler düşündü Fatih Belediyesi anneler için. Zira bugün Anneler Günü, pandemideki ikinci Anneler Günü. E, tabii eski geçtiğimiz yıllara göre nispeten buruk geçiyor. E, annelere gidemiyor vatandaşlar. Anneler çocuklarına gidemiyorlar kimi zaman. Özellikle yaşlılardan bahsediyoruz. İşte böyle olunca da bu anlamlı organizasyonla annelerin hemen e, sepetlerine hediyelerini veriyorlar.
Lütfen sepetlerinizi aşağıya salın.
Sokak arasında, mahalle arasında organizasyonu gören, bandoyu gören, klasik otomobilleri gören anneler sepetlerini aşağı indiriyorlar. Aşağıda alışveriş yapanlar varsa onlara veriliyor. Saksıda bir çiçek, bir de ayna. Anneler Günü için böyle bir organizasyon planlandı. Oldukça renkli olduğunu söyleyebiliriz. Hava da çok güzel tabii. Klasik otomobillerle o eski şarkılar eşliğinde İstanbul Fatih'te, Koca Mustafa Paşa'da annelerin anneler günleri işte böyle bu renkli görüntülerle kutlanıyor.